Hepinize selam arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz anne?
Bugün ne yapıyoruz kızım? Sana yapmış olduğum çirkin kuromiyi, evet, güzelleştireceğiz.
Çirkin. Evet.
Tamam mı?
Tamam.
Şöyle malzemelerimizi de gösterelim mi hemen?
Hı hı.
Neler yapmışız?
Burada böyle kuru kafa da yap.
Böyle kirpikleri, işte makyaj malzemesi, maskeleri, tacı, her şeyi var değil mi?
Hı hı.
Şöyle de bir pudramız var. Böyle de bir pudra yaptım.
Evet, burada da çirkin bir kremimiz var işte.
Böyle. Evet, böyle böyle makyaj yapıyoruz.
Bu tertemiz, bu çirkin. Şunun güzelliğine bak.
Bakalım mı bir onun çirkinliğine bak. Burada sivilceler de çıkmış. Bu sivilceleri şimdi sen sıkacaksın değil mi?
Evet.
Kaşları çıkmış, bıyıkları çıkmış. Böyle göz altları falan, cildi kirli.
Evet.
Onu ne yapacağız? Temizleyeceğiz.
Evet. Hepsini bu arada sen yaptın.
Evet. Hadi bakalım.
Yeni hazır vermedik yani.
Aha, hepsini ben yaptım bunların Hira için. Zaten videonun sonuna koyacağım nasıl çizim yaptığımı.
Evet.
Sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Nasıl yaptığım sonunda.
Evet. Evet.
Hadi bakalım biz şimdi bir temizleyelim.
Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi kaşlarını, bıyıklarını ben alacağım.
Evet.
Geri kalanlarını Hira yapacak.
Evet.
Ben hemen kaşlarını, bıyıklarını temizleyeyim.
Evet. Biz sivilcenin içine de krem koyduk.
Evet, sivilcenin içinde krem var. Sen şimdi sıkacaksın onu.
Evet. Hı hı. O sivilce hep o krem elime değecek. Ben de sileceğim.
Hı hı.
Ya da elime de sürebilirim yani sivilceyi.
Aynen, eline de sürebilirsin. Ben hemen temizleyeyim. Sonra geri kalanını sana bırakıyorum.
Tamam. Ya da bıyıkları yapmış şöyle ondan küçük yap.
Evet. Şeyde de var bak. Ne şunun adı, ben hep unutuyorum ya. Kuru kafa.
Kuru kafa.
Evet.
Onda da birkaç tane yapmış.
Hı hı, birkaç tane de ona yaptım.
Evet. Annem için, annem ve bunu da çok zorlandı yapmakta geldi. Böyle düşünüyorum ama çok da güzel oldu.
Çizimi falan evet zor gerçekten biraz. Bir de bütün malzemelerini ben squishy olarak yaptım değil mi?
Evet, bu su kuş.
Makyaj malzemeleri falan hepsi.
Ve o diğer gösterdiğimiz o temiz bir şey.
Evet, hepsi squishy.
Göz bandı, sonra dudak maskesi falan hepsi, evet.
Dudak maskesi.
Hepsi su kışı onların.
Evet.
O biraz zorladı beni açıkçası.
Hı.
Evet, şimdi ben sivilceleri patlatayım. Tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım şöyle patlatalım. İkisini de mi patlatayım?
Evet. Tabii ki anne, yoksa yüzü temiz olmaz, evet.
Bunda sıkması çok zevkli değil mi? Evet, bunda sıkması çok zevkli. Daha önce Hira denedi çünkü. Şöyle yap ki ama şimdi görünsün. Bak. Şöyle. Ay, gördün mü bak nasıl çıkıyor.
<laughs>
Hadi çıkar bakalım. Şöyle anneciğim, şöyle ki yanlardan bak. Böyle yapacaksın ki çıksın.
Hı hı.
Tamam, çek elini bir, elini sen bir çeker misin? Bak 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 bak. Aa! Ay, çok zevkli Hira bunu böyle sıkması. Gel. Şöyle şuraya koy. <laughs> Zaten krem ama. Ha. Sıkacak mısın biraz daha?
Sıkacağım tabii anne, bitmedi.
Hadi sık bakalım.
Ha, bitmiş ki.
Tamam, sen diğerini şey yap.
Bunu şimdi cımızla.
Ay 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 arkadaşlar bakın bakın arkadaşlar nasıl çıkıyor. Oo. <laughs> Çok güzel değil mi? Ha, onu da sık bakalım.
Şimdi bunu ilk cımızla alalım.
Sıkar mısın anneciğim, onu sık. Öyle değil ama bak şöyle tırnaklarına yapacaksın. Şöyle. Oo, çıktı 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 çıktı.
Evet.
Aa!
Arkadaşlar bu arada çok güzel oluyor.
Aa! <laughs> Çok zevkli değil mi bunu sıkması?
Evet. Siz de bunu yapın bence de.
Hadi. Sık bakalım. Sık sık sık. Heh, burayı silebilirsin.
Ay kremi de buraya siliyorum ya.
<laughs> Tamam mı? Şimdi hadi bir yüz temizlemesine geçelim. Sivilcelerimizi sıktık. Artık bu sivilcelerimizi kaldıralım. Alayım mı ben bebeğim onu? Evet.
Şimdi.
Şimdi ne yapıyoruz? Önce şu yüzünü bir temizleyelim mi? Böyle her yeri karalanmış falan. Bir temizleyelim. Hı? Evet. Ben sana yardımcı olayım buradan.
Tamam.
Şimdi bir önce bir şu tacını bir takalım mı? Çünkü cilt bakımı yapacağız. Tacını bir takalım. Şöyle değil mi?
Evet. Hı hı.
Evet.
Arkadaşlar bu arada tacı da annem yaptı. Hiçbirini başka bir kişi yaptı.
Her şeyi ben yaptım anneciğim. Al bakalım. Maskemizi takalım şimdi. Şu kameradan tam görünmüyor herhalde. Şöyle çevireyim. Ha, evet.
Tamam. Maskemiz. Ne yapalım?
Kuru kafa.
Mama. Kuru kafaya da maske yaptım. Bakın böyle çilekli. Çok güzel oldu.
Evet, bu da çilekli.
Evet. Hadi bakalım kuru kafaya takalım onu.
Şöyle. Arkadaşlar bu arada tacı da var ya, kuru kafa birazcık küçük olduğu için iki tacına da bu gelmiyor yani.
Evet, gelmiyor. Şimdi ne yapıyoruz? Dakika tutuyoruz değil mi? Ne yapıyorduk?
Hı.
Böyle böyle yapıyordun sen, dakika tutuyordun. Hadi dakikamızı tutalım.
Bunu da yapalım mı?
Dakikamızı tuttuk mu anneciğim? Sıra onlara geliyor. Evet, tamam, bitti. Şimdi çıkaralım maskemizi.
Şöyle güzelleşmiş.
Evet, cildi mis gibi oldu değil mi?
Mis gibi Hı.
Ha, evet. Şimdi göz maskemizi yapıyoruz. Bakın bunları da böyle karpuzlu yaptım.
Evet, şöyle güzel.
Al bakalım. Dudak maskemiz.
Dudak maskesi de kocaman o diğerleri.
Şimdi yine dakika tutuyoruz. Evet.
Yeter.
Yeter mi? Peki. Hadi bakalım. Onları da çıkaralım.
Şöyle.
Ben yardımcı olayım sana hemen.
Evet.
Şimdi ne yapıyoruz? Bakın arkadaşlar, fondötenimi göstereyim size. Şöyle yaptığım fondöten.
Arkadaşlar bu arada bizim daha çok malzememiz var.
Evet, bakın şöyle. Bunlar da yine squishy. Squishy yaptım. Bunlar squishy.
Evet.
Şimdi hadi bakalım fondötenini sür.
Bu da tertemiz, bu da tertemiz.
Evet. Sür bakalım fondötenini.
Şöyle yapalım. Anne sen tutar mısın?
Ver ben tutayım şöyle. Hadi sen de sür. Evet. Oh, çok güzel oluyor.
Evet.
Bir daha yap, bir daha yap bakalım. Çok güzel. Hadi ver bakalım bana.
Çok güzel oldu.
Fondötenimizi de sürdük.
Evet, annem de kağıt da koymuş oraya.
Şimdi ne yapalım? Göz kalemimizi şöyle altlara ve üstlere uygulayalım.
Evet bey.
Bunlar da squishy yaptığımı şöyle yap ki arkadaşlar da görsün. Evet.
Ben tutayım.
Altına ve üstüne sürüyoruz.
Bu yaptım.
Evet. Tamam. Diğerine de.
Şöyle sürdük.
Evet. Göz kalemimizi sürdük. Bakın böyle bir rimelimiz var. Böyle.
Evet.
İçine de giriyor değil mi? Ay, koyamadım ben içine yalnız.
Evet. Ama içinde poşet olduğu için koyulmuyor bazen.
Evet. Hadi bakalım rimelini de sür şimdi. Sen rimelini sürerken evet, önce orayı sür.
Bu tarafı sürdün mü? Bakın arkadaşlar, bakın kirpiğimiz.
O tarafa da sürdüm. İki tarafa sürdüm.
Takma kirpik yaptım Kuromi'ye.
Evet.
Evet, takma kirpiğimizi takalım.
Kuromiye takma kirpik çok yakıştı bu arada.
Onu da yaptın değil mi? Sürdün. Hemen şöyle güzel bir şekilde. Evet. Bakın çok güzel olmadı mı?
Evet, bunu da koyalım anne, koyamadım.
Şimdi onu da koyalım. Rimelimizi de koyalım. Rujumuzu sürelim.
Evet, şöyle güzel.
Rujumuz da pembe değil mi? Bak aynı renk.
Evet, sürdük.
Tamam.
Ama şunu.
Şimdi tacımızı da alalım. Bakın arkadaşlar Kuromimizin güzelliğine oraya da yapışıyor. <laughs> Gördünüz mü? Çok güzel olmadı mı?
Çok güzel.
Değil mi?
Çok güzel. Ben çok beğendim.
Arkadaşlar kuromi çizimim, bu diğer malzemeler videonun sonuna ekleyeceğim. Hızlandırılmış bir şekilde ekleyeceğim yalnız.
Evet.
Oradan bakabilirsiniz. Videoyu kaydırmayın, sonuna kadar izleyin.
Hı hı. Evet. Abone olmayı, tintine basmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Arkadaşlar şimdi bu Kuromimizin saç bandı, yüz maskesi.
Evet.
Bu da o küçük şeyin değil mi yüz maskesi?
Bu da evet.
Şimdi bu göz maskesi, dudak maskesi. Bunu da böyle fondöten yapacağız.
Bu ön kısmı.
Evet, bu ön kısmı. Bunu böyle arkasına yapacağım.
Bu da arka kısmı. Bu da fondöten.
Evet, bu da fondöteni olacak.
Evet.
Bunu da ne yapacağım? Şöyle göstereyim. Bu da böyle pompon, hani böyle tutma yeri olarak yapacağım.
Evet.
Şimdi ben bunları bantlayacağım. Bir bantlayalım hepsini.
Hı hı. Ama ilk keselim.
Keselim. Evet, bunları böyle squishy gibi yapacağım.
Evet.
Kuromimize yapacağız hepsini değil mi?
Evet.